Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir oyun buldum. Onu şimdi tanıtacağım. Ben biraz tabii kasıldım. Kasılmasam olmuyor. Böyle hayvanlar dövüşüyor birbirleriyle. Biz de para kazanıyoruz. Her bir hayvan 50 TL. 50 Türk lirası, TL'si. Buffalo. Buffalo kazandık. Bunlar buar diye geçiyor. Bak buar. Hemen monkey var ama yok. Birleştiremiyoruz. Hemen tekrardan başlayalım. Buraya bir tane atak. Çünkü canları azalıyor. Şu monkeyleri atmaya gerek yok. Bunlar uzaktan avcı.
A new Saint Seiya IP mobile game is here.
Uzaktan taş atıyorlar.
It's brand new.
Siz bunu boş verin.
It's all new gameplay, bringing you an all new thrilling experience.
Saint Seiya X diye.
The strongest, most intense, and most passionate Saint Seiya mobile game in history.
Çok yakında çıkacak böyle bir oyun.
First to launch in Europe and America. Here's the official promise.
İsterseniz bunu da çekebilirim eğer çıkarsa.
Reserve now to receive 200 selectable draws. Guaranteed SSR skins.
Bir de diğer simülatörü de çekebilirim.
Also, get the super strong max.
Onu bilmeyen yoktur tabii. Tamam. Bir tane kutu gelmiş. Kutu kutu. Kutu kutu. Ha, tamam, yine haritaya geçtik. Burada işte basic chest açılacak. 59 dakika sonra. Biz tekrardan başlayalım. Buffalo'larımızla, geyiklerimizle. Geyikler çok güçlü. Yani geyik çok güçlü. Monkey'di ama o kadar da güçlü değiller. Tamam. Tekrardan başlayak. Heh. 6 kişiler. Bu şuraya bir tane. Aa, şuraya git. Aa, hayır ya. Buradaki buffalo'muzu verecekler. Neyse yine de kazandık. Tekrardan başlayalım. Level 23. Ha şuraya, ilk buraya, buraya, buraya bir tane ver. Tamam, ben böyle savunmasız buffalo'lara vermeyeceğim. Çünkü onlar bizim için işe yaramıyorlar. Hemen level 24'te devam edelim. Şuraya bir tane at. Muz attık. Buraya bununla bu arada evet buffalo. Hemen bir tane at buraya. Tamam. Hepsi 50 can kazanıyor. 950 TL yani 950 para verdi para. Hemen money. Hemen tekrardan attık sağlığımızı. Sen de atalım. Atmayalım. Tamam.
アテナのために心のコスモよ、今こそ究極にまで燃え上がれ。
Yine bu geldi.
ロザン昇竜派。
Bu şey işte ya. Bu Anime. Anime. Hemen 1625. Tamam. Devam edelim. Epic Chest 1, 2, 3, 4. 4 şey sonra Epic Chest geliyor. Epic Chest gidelim. He. Şey yaptıkça tamam. Bir tane daha Buffalo kazandık. Ama bu sefer duruyor. Ha, bu boğar, bu Buffalo. Tamam. Şimdi anladım. Buraya hayvan ekleyemiyor mu ya? He. Burada nasıl bir düzen olduğunu sıralıyoruz. Tamam böyle. Tamam bu iyi. Aa, dur dur. Yanlış yaptım. Öne atılganlar. Öne atılganlar. Böyle atak. Tamam. Dur şimdi. Arkaya şöyle sen gel. Sen böyle. Bence arkaya bir buraya monkey, bir de buraya monkey koyak. Bunlar önemli çünkü. Tamam, buraya bir tane atak. Burası zor durumda olacaktır. Ha, değerimiz tamam. Bunlar güçlü. 3 yıldız olanlar çok güçlü. 750 para kazandık. Aha, yeni şeyler açılmış. Arena. Bu challenge. Tamam, challenge'dan bir tane yapak. Atak. Atak dik. Aha. Aha tamam, buraya bir tane karpuz. Aa bak, monkeyler uzaktan atıyor. Yani o yüzden çok iyi. Bu barlar koşabiliyor sanırım.
コスモの炎が燃えている限り俺は命を懸けて戦う。
Koşabiliyor da. Aslında bunu da çekebilirim yani.
心のコス モよ今こそ究極にまで燃え上がれ。
Bu çok yakında değil. İsterseniz bunu da çekebilirim. Tamam, hemen bir tane yaptık. Daha sonra yani onu da yaparız. Daha bir tane deer. Deer geldi. Bunun dostu. Tam bir tane et attık. Aa, deer o. Tamam, buraya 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 bir tane et. Tamam. Bak bu monkeyler çok işe yarıyor. Uzağa koyduğumuzda yani iyi ki uzağa koymuşum. Yoksa kazanamazdık. Ya 7862'de yeni bir hayvan alacağız. 4000 paramız var. 2-3000 gerekiyor. Tamam, buraya hemen at. Bir tane. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Şuraya da bir tane atalım. Tamam. Tekrardan canları yenilendi ama gerek kalmadı. 824 para verdi. Buradan aha görev, bir sürü görev yapmışız. Bir dakika ya. He pardon, bir tane görev yapmışız. Bir tane monkey verdi. Monkey.
Bakalım bu monkey ile heh, bu. Bunu getir böyle birleştir. Bunu getir böyle birleştiremiyor mu? Bu iki. Bu da iki. He, birleştirdim. 3. 3 seviye bir monkey oldu. Buraya bir tane buffalo ya da boar ekleyeceğim. Ya da birleştireceğim. Tamam. Buffalo'muz burada. Monkey hem yaklaşıyor hem de sıkıyor. Bu monkeyleri arkaya koymak lazım.
There's this new game called Rider World, where the players are having a blast.
Ay, yine mi ya bu?
The goal of the game is to ride through obstacles to get the best score and survive the longest.
Yine bu. Aslında bak, bunu da çekebilirim.
But that's not it.
Yani şu anda çok fazla şey var.
Try the game for free to discover every
Bu reklamlardan da oyun falan yapabilirim. Hatta bazı YouTuber'lar şey yapıyor ya böyle, nasıl desem, bilmem Carnotaurus oldum, bilmem T-Rex oldum, bilmem ejderha oldum, böyle şeyler çekiyorlar ya. Ben onu büyüdüğümde yapabilirim böyle. Aa, Fox. Fox geldi. Epic. Epic hayvan geldi. Epic. Aha. Fox. Bu Fox iyi oldu. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Level 30'la devam edelim. Bunlar birbirlerini kovalamaktan başka şeyler yapmıyorlar ki. Kovalıyor bunlar. Bir de çok hızlılar. Tamam, şuraya bir tane atsak çok iyi olacak. Bu Fox'lar çok fena. Aa, bir tane epic chest geldi. Epic. Epic chest. Ne oluyor lan? Aa, bu ne? Tree of Life. Ha, bunlardan böyle şeyler elde edebilirim. Tamam. Ben bunu acaba açsam mı ya? Açak açak bence. Bence açak. Epic chest'ten ne gelecek bir bakalım.
燃えろ俺のカスモアテナのためだ。
Bence
お前か。命を懸ける覚悟で臨ま ん勝てるだろうな。
Ya bu anime şeyleri bence güzel.
天上天下唯我独尊天 武法輪ギャラクシアンエクスプロージョンロザ昇竜
Yani yorumları falan çok iyi ama biraz da kötü. Bu arada arkadaşlar, Roblox'un bir seri başlıyor. Seri başlatabilirim. Ama bence gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten birkaç sezon sonra, yani birkaç bölüm sonra bitiyor Hızım.
大役天将アテナは打たせん。
Burn your Cosmo.
Yani şey yapmaya gerek yok ya.
Pre-order Saint Seiya EX now.
Ya da bakabilirim, ona göre de başlatabilirim. Şey o oyundan.
Ve hem art videosu çekmek istiyorum. Ama büyüdüğümde çekeceğim. Şu anda yaşım uygun değil öyle şeyler. Hemen tamam başlayak. Tekrardan. Tekrardan başlayak. He, bu muydu? Sanırım ben tamam ben bunu anladım. Anlaşıldı. Sadece şey kısaltıyor. Zamanı kısaltıyor. O kadar, başka bir şey yapmıyor. Tamam, tekrar tamam başlayalım biz. Aa, Lucky. Oy. 58 neyse. Bu aralar. Ya hayır ya, çok güzel olmuştu var ya. Neyse, sağlık olsun. Dur şimdi seni şuraya alak, bunu buraya alak, bunu böyle alak, seni de böyle alak. Tamam. Başlayalım tekrardan. Şu Fox'a verek can. Aa, Fox'a gerek yok ya. Fox zaten direkt atıyor. Yani direkt vuruyor. 1050 para geldi. 1050. Çok hızlı. Tamam. Aslında biz buralardan şey yapmak yerine arenadan direkt, pardon. Bu challenge'dan direkt kristal toplasak. Bu kristaller sayesinde de Epic Chest'i açsak. Çünkü onun açılmasına daha bir saat var. Yani çok uzun var. O yüzden hemen açalım, ne geliyor. Efsanevi bir şey geleceğinden eminim.
My ex is already an orca, and you're still a tiny fry?
Bence.
Ugh, I'm still fighting teammates for crumbs here.
Bence efsanevi bir şey de gelebilir.
Fish eat fish is way too hard.
Yalnız ileride böyle PlayStation oyunları da çekebilirim. Öyle. Alın. Öyle yani. Hemen tekrardan başlayak. Dur. Ben şu anda hangi şey yaptım? Yani ben nasıl bir reklam izledim? He, tamam. 6 tane şey geldi. Tamam ya, buradan alıp böyle. Tamam, çok iyi. Buraya bir tane can. 50 para para para. Tamam. Tamam, çok iyi dövüyoruz. Çok iyi dövüyoruz. Hadi. Buraya bir tane can verek şöyle. Yalnız maymunumuzun hiç canı falan azalmıyor. Gerek de duymuyor yani. Dur şimdi 3000 var. Tamam. Devam edelim. Aa, zürafa var. Zürafa. Tamam, buraya bir tane atalım.
Tamam buradaki kişilerin canları tamam. Tamam, zürafayı da yendik. 12 tane şey verdi. Bakalım. Dur şimdi. Köpek, bu köpek ne alaka? Dur şimdi. 85, 128. Tamam az kaldı. Az kaldı. Az kaldı, az az. Atak. Aa, buraya level 40'ta gelebilirim. Buradan tamam, o zaman buradan böyle kasalım. Kasalım buradan. Böyle. Monkey, keşke seni yönetebilseydim. Yani bu zürafa keşke gelse bana da. Buradan tam 15 geldi. 125'ti. Hayır ya. Bir tane daha şey yapmak için reklam izlemem lazım. Tamam, 100 paramız, yani 100 elmasımız var. Buradan da kazanabiliriz. Level 32'den başlayalım. Yani devam edelim. Buradan buraya bir tane can atak. Bu Fox arkadan saldırıyor ya. Çok şey böyle biraz hain. <laughs> Öyle yani. Ya. Bu reklamlar çok sıkıyor. Yalnız Funtopia'yı ben şey ya. Ya Funtopia şöyle yani. Orada şöyle görünüyordu. Öyle orada şöyle görünüyordu. Nasıl desem? Böyle orada bir tane işte bir tane dev yaratık var uçan. İşte onunla uçuyorlar. Ben öyle zannettim de öyle değilmiş. Yani böyle güzel videolar çekmeye çalışacağım. Yalnız böyle hep bu tarz böyle videolar gelmeyecek. Merak etmeyin. Aha tamam, tekrardan başlayalım. Of, bu sıra bir sürü deer var. Bir tane şuraya atalım. Herkesin canı bir yenilensin bence. Bir tane daha atalım. Tamam kazandık. Kazandık. Tamam. 250 tane yapmışız. Yani 250 tane bunlardan yok etmişiz. Tamam. Dur. Tekrardan bir can atalım. Muz. Muz atak. Arkadaşlar muzun zaten vitamini kabuğundadır. O yüzden kabuğunu da yiyin. Ben kabuğunu da yiyorum. Bazen. Aha yeni hayvan açıldı. Kanguru. Kanguru. Kanguru, kanguru. Kanguru. Kanguru hepsini dövüyor.
Kanguru hepsini dövüyor. Dövsün o. Tamam. Tamam. Kanguru. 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 Guru. Gur. Tamam. Bakalım kanguru nasıl atak yapıyor. Tamam, buraya bir tane atak. Oo, yanlış oldu. Tamam, bir şey olmaz. Tamam, buradaki diğer şu anda maymunumuza yakın. O yüzden dikkat edek. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Aa. Ya bro. Okullar. Okul. Altın madeni. Zengin. 100 milyar. İyi seçim. Tamam. Para yükseldi yükseldi. Dünya en iyi ülkesi olduk. Ben bunu Türkiye yapacağım var ya. Türkiye yapacağım, dünyanın en iyi ülkesi. Türkiye. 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 Kay kay. Ne? Aha 20. 20 elma, 20 bu şeylerden aldım. Ya 23'müş. Tam 23 oldu. Sadece biraz lazım. Biraz. Aha tam buradan al al dur. Dur. Aa, 120 var. Tam buradan 15 kazanabilirim. Tamam, aha, aç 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 aç. 123 tam açtım. Epic Jack Fox. Tamam, Fox'u Fox'la birleştirsem ne çıkar? Fox tamam. Ha, iki yıldızlı Fox geldi. Level 37 ile devam edelim. Daha sonra ben acaba Rally Horizon'da ben bir seri başlatsam mı? Sezon. Yani seri. Aha. Aha. Bunu da level 39'da boss geliyor. Buraya hemen bir tane et atak. Et tamam attım. Hemen şu diğer'e. Buraya buraya buraya. Tamam kazandık. Kazandık. Tamam. Aha boss. 3 tane Fox mu? Ne? Tamam, şuraya hemen bir tane. Bir tane at. At bir tane. Attım. Tamam. Yalnız monkey, maymun da bayağı işe yarıyor. Ona bir şey diyemem ama işe yarıyor. <coughs> Ne ya? <coughs> Ne? Tamam. 17 dakika oldu. Bence bayağı yani en uzun şey oldu. 20 dakika olsun, bitirelim bence videoyu. Uf, tam bayağı para geldi. Hem de bayağı. Spin var. Yok, reklamlıymış. He, buradan 20 tamam bunu da aldık. Aa dur, ben bunları niye almıyorum? Tamam neyse boş verek. Aha. Aha bir tane tamam Fox. Fox geldi, Fox.
Ha, buraya bir tane atak. Burada kediler var. Buraya mı atsaydım? Tamam, buraya attım, iyi olmuş. Şuraya attım. Heh, tamam. Böyle şey yapıyorlar ya, göremiyorum. Tamam. Aha, yeni harita Desert. Bu ne lan? Ha, Jaguar gelecek. Birazdan şimdi Jaguar gelecek. Jaguar. Bu ne lan? Taş golemler. Taş golemler bize varil atıyor. Varil. Şuraya sen gel. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Kazandık. Next play. Level 42'deyiz. Hemen bir tane meyve atak. Ya da sebze, et. Tamam at. Evet. Yalnız benim bir tane arkadaşım var. Ondan yani o bir şekil yani APK Pro diye bir tane APK Pro diye bir tane ay site değil. APK, ay, bu da 3 3 oldu, neyse. APK Pro diye bir şey varmış. Neydi? Bir şey varmış. Adını unuttum. İşte onun sayesinde şey yapabilirmişiz. Böyle Roblox oynayabilirmişiz. Eğer ben onu yani Roblox oynayabilirsem, onunla oynayabilirsem şey yapacağım.
Wait, what?
Onunla eğer oynayabilirsem yani APK Pro'dan direkt <laughs> Roblox'u indirebilirsem APK Pro'dan size Roblox'ta çekebilirim yani. Roblox 99 Nights ya da Roblox parkur oyunları ya da hapishaneden kaçma oyunları. Yalnız 21 20 dakika olmuş. Bu yani bu haritayı da bitirelim. Oyunu şey yapak. Sona erdirek derken bu haritayı da bitirelim. Video bitsin hemen. Çünkü bugün yani 3 harita bitirdim. 3 4. <clears throat> Bu oyunun yalnız bence bir sonu yok. Yani bence var var ya. Yani çünkü yapımcıların aklına başka ne gelsin, diyelim ki ben 13. haritadayım. Hani diyelim ki 13. haritaya kadar akıllarına bir şey gelmiş ama ondan sonrası insan aklına başka bir şey gelmiyor. Yani dinozorların dünyası geliyor, mamut falan ama onlarla oyuna yakışmaz. Yani öyle gidiyor. Yalnız ben çok güçlü oldum ya. Hem de gereksiz güçlü oldum. Abo, dur bakayım. Dur bakayım.
Neymiş? He, buradan da devam edebilirim ama etmeyeceğim çünkü reklamdı. Bir tane atak için reklam istiyor. Ben yer ama ben yemem. Hemen şuraya bir tane atak meyve. Canları direkt fullensin. Bir tane daha atalım. Tamam. Canları 50 arttı. Tamam. Oldu tamam. Reklam gireceğim mi sen? Yoksa ben çıkayım mı? Close. Tamam. Bunları böyle örtek. Daha sonra da getir bunları. Tamam, bir tane de şunlardan. Bunlardan. Tamam. Bunlardan hemen. Hemen. Arkaya. Ha, tamam. Tamam, kazandık. Reklamda kazandım. Root. Yalnız arkadaşlar Poki diye bir oyun var. Bilir misiniz? Poki. Google'dan ücretsiz bir oyun var. İşte onu da çekebilirim ben isterseniz. Yani oradan da oyunlar çekebilirim de benim kedim nereye gitti? Benim kedi kazanmıştım ya. Ama tamam, buraya bir tane atalım. Kurt mu bunlar? Kurt. Kurt geldi. Ama biz çok güçlüyüz ya. Ya bu 3'ten daha fazlasını sanırım yapamıyoruz. Çünkü yani tamam cat. Ha, cat'i buradan kazanıyoruz, doğru ya. Unuttum. Aha. Tamam, bu cat'ler ne yapıyor? Ha, bunlar da yine normal sataşıyor. Diğerlerine. Tamam, aha bir tane fox. Lan fox nereye gidiyor? <laughs> Fox bildiğin götürmüş golemi. Yani aldı başını götürüyor golemi. Hemen tekrardan başla diyelim. Aha. Buraya bir tane gönderek. But mudur? Bak ya bu foxlar goleme nasıl? Yani bir kendi boylarına baksınlar, bir de golemin boyuna baksınlar. Devasa golem ve kafa tutuyorlar. Tamam. Tamam. Şimdi videomuzu bence burada bitirelim. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videoda. Ya da dur ya, ben buradan da bir tane savaş yapacağım. Öyle bitireceğim videoyu ya. Ben buradan bir tane savaş yapacağım, öyle bitireceğim. Bunu at, bunu at, bunu at. Bunu, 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 bunu. Hepsini attım. Tamam.
Heh, tamam. Kimle fight yapak? Dark Wolf. Modern Delirus Dog Dog Dogla Dogla atak. Abo, zor olacak. Sanırım ha, tamam, onlardan da azalıyor da. Ha, tamam, biz kazandık. Biz kazandık. Evet, biz kazandık. Bu Fox'lar falan güçlü. Ne video yükleniyor ya yine? Dur. Bu videoyla ne ya? Anam. Hemen vuralım. Uy. Abo. Abo. Aha, ikisi de kov oldu. Ama sanırım bu oyuncak ya. Oyuncak, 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 oyuncak. Tamam. Claim worlds. Bir neyse ne. 2000 para. Tamam, videomuzu burada bitirelim. Herkese bir like videoda görüşürüz. Bitirek.